Pit. Öl. Öl. Öl oğlum. Öl. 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 Aferin oğluma benim. Pati ver. Hmm. Pit kalk. Gel buraya. Otur oraya. Otur. Hayır hayır. Hayır. Kalk. Pit kalk. Buraya gel. Otur. Ulan hemen yata girdi ya. Kalk.
Yoruldu.
Pit. Gel buraya. Buraya gel. Otur. Otur. Aferin ha. Pati ver. Dur otur. Hayır. Pati ver. Nerede el? Nerede el? Aferin benim oğluma. Öbür otur. Hayır otur. Otur. Öbür elini ver. Öbür elini ver. Aferin benim oğluma. Aslan aslan. Pit. Yat şimdi. Yat. Yat. Pit. Pit. Yat. Öl. Öl pit. Pit. Öl. Pit. Şş. Öl. Buraya buraya. Buraya doğru buraya. Öl. Öl. Pati ver. Aferin benim oğluma. Adam adam. Öğreniyor.